Merhaba arkadaşlar, ben Ateş. Bugün arkadaşlar dönere kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Devam edelim. Güne başlayalım. Kes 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 kes. En son bir tane limonata almıştık.
Hemen geliyorum.
Tamam, çok iyi. Tamam. Şimdi 3, 2, 1. Konsantre oluyorum, konuşamıyorum da videolarda. Habibi, come to Dubai. Sana da şunu verelim. Kola hadi. Tamam. Al. Neden olmuyor? Nasıl veriyorum ben bunu? Olmadı mı? Ha, böyle istiyor. Tamam. Ya abi o kadar boşuna mı yaptım? Ya. Aa, delireceğim. Oh, mis gibi kola. Almayan da ne bileyim yani. Tamam. İyi. Abi para.
Emrinizdeyim.
Full dolduralım da full doldurunca daha çok para veriyorlar. Dolu artık ve dol. Hadi geri yesin lan, sana kaldı. Hem de patates koyabildim sana. Aa, bu kendisi oluyormuş ya. Ben görmedim. Para. Ya olmadı. Gün bitti. Yeni bir gün. Hemen patatesleri birinci dolduracağım arkadaşlar. Tamam, iyi ya, iyi. Şunu veremiyoruz değil mi? Al direkt böyle vereyim. Beğenmeyecek ama. Ha, oldu sana. Oldu la, dur artık, dolmuyor. İyi.
Hemen geliyorum.
Şimdi bu kızıyor, ona vermiyorum diye buna veriyorum. Lan yandı. Tamam, çok iyi. Tamam, sana da bir tane döner.
Sorun değil.
Hadi abi birazcık hızlı olalım. Çok iyi. İyi, iyi para.
Habibi. Döner. İyi para atıyorlar ha. Bu ablaya verelim. Tipe bak. Neyse. Gene geldi bu ya. Hem parayı vermiyor hem de kaçıyor. Vallahi.
Tabii ki.
Tabii ki. Allah. Ha, veriyor. Ahahaha. Başka bir şey kalmadı zaten. Süre yetmeyecek ama. Az bir şey iste belki olur. Tamam, yaparım yaparım. Hayır, direkt koy şöyle bir. Yetmeyecek gibi. Aldım. Yes. Çok iyiyiz, çok iyi. Kadının tipe bak. <laughs> Neyse. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle yeni bir gün. Tamam, çok iyi.
Hemen geliyorum.
Hadi abi patates. Şu patates makinesi çok şey ya. Çok yavaş. Onun değişmesi gerekiyor cidden. Taş. Sese bak, taş. Taş. Oo, 20'lik attı, helal lan.
Tamam. Nedense ben bu abi ev veriyorum derken 35 para attı. 40 da olabilir, bilmiyorum. Şöyle tamam. O Habibi come to Dubai. O eksik olsun, ne olacak oğlum? Çabuk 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 çabuk. Müşteri gidiyor. Habibi değil misin lan sen? Bir dakika. Neyse. Of of paralara bak. Lan ağzına sıçarım senin. Bu kim lan böyle? Aa şerefsiz. Para çalıyor ya. Gerçi Dubai'de böyle olması... Dubai, biz Dubai'de miyiz onu da bilmiyorum da. Türkiye'de böyleyse doğrudur. Ama değilse bilmiyorum.
Zevkle.
Zevkle.
Emrinizdeyim.
Sana yok, sana değil de şuna vereyim. Oh paralara bak. Ya ağzına sıçacağım ama. Aa şerefsiz. Git ya. Yetmeyecek ki bak. Ha, sana lavaş vereceğim ha. Oh parayı bak. Lan parayı almayı unuttum. Neyse olsun. Gün bitti. Devam ke baba ke.
Ne istersen.
Buyurun.
Tamam. Şimdi sana şundan vereceğim. Ya bak. Sıçacağım. Sürekli çalıyorlar oğlum. Sen şununla işbirliği mi yapıyorsun lan? Ha? Sana vermeyeceğim lan buradan. Git buradan. Yandı.
Hemen geliyorum.
Ya abi ne kızıyorsun ya? Pişti işte. Sana vermeyeceğim lan bir daha. Git buradan. Oh. Bozuk atıyor orada. Hadi lan sana vereceğim. Ya da versem mi? Bilmiyorum. Dur şimdi. Piş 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 piş. Lan dur. Ver la parayı. Bak kaçıyor. Nereye kaçıyor oğlum? Oğlum önceden hiç meyve suyu istemiyordunuz. Şimdi bol bol istiyorsunuz ha. Ya oğlum. Hadi be hadi be. Çok yavaş ya. 22. gündeyiz ha.
Emrinizdeyim.
Göbeğini kaşıma lan. Dönercilik zor bu arada. Cidden diyorum. Abi. Sana ben veriyorum. Abi kızmaya veriyorum. Bak. Sürekli bozuyorlar ya. Ya ben ağzına sıçacağım ha. Yetmeyecek ki, süre yetmeyecek, yok. Bayağı bir para kârladık gene. Yetişmeyecek değil mi şuna? Yok yetişmeyecek.
Gün bitirdik. Aha, şimdi bir sürü şey alabiliyoruz.
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır.
Bu ne lan, bas posa.
Bir alarm hırsızı tespit eder, onu tek bir darbeyle yere serebilirsin.
Oy, demek bunu söyle.
Gözünüzü dört açın, hırsızı görürseniz ona iyi bir ders verin. Menüye yeni bir öğe ekleyin. Bir alarm hırsızı tespit eder, onu tek bir darbeyle yere serebilir. Hayalim, oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz.
Ben zaten YouTuber'ım ama o kadar da büyük değilim.
Menüye yeni bir öğe ekleyin. İçi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbe.
Tamam, ben bunu alıyorum o zaman.
Menüye yeni bir öğe.
Çiğ köfte. İçli çiğ köfte ama olsun. Hemen yeni güne başlayalım. Okey.
Ne istersen.
Okey. Tamam. Çok iyi. Bayağı bir geliştik ha. Patates pişmesini bekliyoruz. Ver la parayı. Ya sıçacağım ağzına, nereye? Çok iyiyiz.
Tabii ki.
Habibi, habibi. Oh. Nereye? Sürekli para çalıyor ya şerefsiz. Kes kes kes. Sen de sürekli geliyorsun buraya.
Sana bir şey vermeyeceğim lan, sürekli bir şey çalıyor. Para ödemeden gidiyor.
Hemen geliyorum.
Aha, abim gene gelmiş. Oo, siz ikiniz yakışıyorsunuz he. Vallahi. Şöyle vereyim. Bu sefer yengeye vereceğim ama. Yani teyzeye vereceğim. 30 TL abi o. Sen de veriyorum abi. Kusura bakma. Sen niye öyle bakıyorsun? Çok iyi. Oh. Yetişmeyecek. Aa, güzeldi ya, güzeldi.
انت هاليوم.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.